ŞOK bonservisi elinde olan sağ bekler arasında Lucas Vazquez herkesin ilgisini çeken bir isim. Real Madrid'in ayrılan kaptan, Beşiktaş forması giymeyi kabul etti. Fotospor'un daha önce yazdığı gibi Guti'nin ikna ettiği 34 yaşındaki sağ bekin sözleşme imzalamasının önündeki en büyük engel bir yıllık sözleşme teklifi. Serdal Adalı bir yıllık sözleşme veriyor. Başkan Serdal Adalı düzenlediği son basın toplantısında yaşı 31 ila 32 ve üzerinde olan oyunculara sadece bir yıllık sözleşme vereceklerini duyurdu. Real Madrid'e yakın AS gazetesi de tam da bu açıklamayla doğru orantılı bir teklif haberini servis etti. Lucas Vazquez bir yıldan uzun bir sözleşme istiyor. Bu onun için saygı ve güveni temsil eden bir jest olacak. 2+1 yıllık sözleşme hayal ediyor. Gelen ilk bilgilere göre Beşiktaş ile Vazquez arasında sözleşme süresi hariç her türlü konuda anlaşma tamam. Tek ihtilaflı konu, Vazquez'in 2+1 yıllık sözleşme istemesi. Beşiktaş'ın ise 1+1 yıllık sözleşme önermesi. Ancak gelen bilgilere göre bu çok da çözülmeyecek bir konu değil. Çünkü Beşiktaş tarafı artı 1 yıllık sözleşme için 21 maç gibi düşük bir maç sayısını işaret ediyor. Vazquez ise 15'ten aşağı maçta forma giyerse sözleşmesinin feshedilmesi fikrini savunuyor. Altın emeklilik aramıyor. AS gazetesine göre Lucas altın emeklilik değil kariyerine yakışır bir son arıyor. İspanyol sağ bek hemen tüm kariyerini Real Madrid çatısı altında geçirdi. Şampiyonluklar kazandı, dev maçlarda oynadı. Türkiye'ye yerleşip futbolun ve aynı zamanda ailesinin tadını çıkarabileceği, yenilenme takvimiyle uğraşmadan bir sözleşme istiyor.